Merhaba tatlışlarım, yepyeni bir mukbang videosuna hoş geldiniz. Bugün bim kova tavuk yaptım ama bunu ilk defa fırında yaptım. Ben hep kızartma olarak yapıyordum. Dedim ki bu kadar kızartma kızartma olmasın. Ee, bu aralar azıcık dikkat ediyorum da <laughs> biliyorsunuz. Yine üzerine biraz yağ koydum ama keşke hiç koymasaymışım tarifteki gibi, o e, paketinde yazdığı gibi. Hiç koymasam da olurmuş. Böyle de güzel oldu gibi, tadına hiç bakmadım. Patatesleri de bu arada fırına attım. Bunu da ilk defa yaptım. Yani bu hazır patatesler var ya, onları koydum. Kızartacağıma bunu fırında yapıyorum. Belki bunu, bunu da fırında yapayım dedim. Bu şekilde hazırladım. Umarım güzel olmuştur. Görüntüsü güzel. Yanıma da şöyle güzel bir turşu aldım. Ve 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 bugün bir A S M R videolarımın kamera arkalarını izleyeceğiz. Kamera arkası videolarını çok seviyorsunuz, çok istiyorsunuz. Ben de özellikle kaydediyorum. Bunun için bile e, özel bir çaba sarf ediyorum. Özellikle kamera arkasını kaydetmekte ciddi emek istiyor açıkçası. E, bir video yapmış kadar oluyor neredeyse. Kamera arkası çıktıkça sizin için biriktiriyorum. Şimdi onları izleyerek başlayacağız. Ama önce şu an wasabi hareket halinde olduğu için bir gürültü geliyor olabilir. Yer değiştiriyor, <laughs> pozisyon değiştiriyor. Bana poposu dönüktü, şimdi bana bakıyor. <laughs> Ve tadına bakacağım. Hmm. Yani güzel olmuş. Özellikle bu toplam bayağı çıtır olmuş. Bunlar diğerleri olmuyor da. Dur bebeğim, dur aşkım. Hop, ben sana yaş mama vereceğim anneciğim. Yaş mama vereceğim kuzum ben sana. Keşke böyle tavuk falan yesen ama yemiyorsun ki aşkım. Hı. Yiyor. <laughs> Bu şey gibi olur. Kendi çocuğundan emin olursun. Hı, hayatta yapmaz dersin de yapar ya. Hayır bir de yapıyorum der pişkin pişkin. Tam da öyle bir şey oldu. Yemezsin dedim, yiyor. Başlıyoruz o zaman. Bu arada ben buraya bir tane mini book ya da notebook getirmedim. Karşıdaki bilgisayarı kullanacağım. O yüzden böyle eğilerek bakıyorum. İlk önce Mislina ile birlikte yaptığımız videonun kamera arkasına bakacağım. Mislina ile acı videosu yapmıştık. Her şey acı. Patatesler de güzel olmuş. K F C'nin acısı da fazla oluyor. Bunun üstüne bir şey koymuyor. Anne. Burada neyin pazarlığını yapıyordu Mislina? Sanırım tavukların, tavuklar zaten acıydı K F C'nin tavukları. Anne üzerine acı sos dökmeyelim pazarlığı yapıyordu. <laughs> Ben de bana ne koyacağız muhabbeti yapıyordum ona. Zeyno'ya bak, kurban olurum ya. Aa.
Isırdığını yutmuyorsun. <laughs> Videoda böyle. Tam da bu esnada ne oldu biliyor musunuz? Motor geçti. Kulaklık bende olduğu için Mislina motorun geçtiğini duymuyor. Motor ya da araba geçtiğinde ya da kamyon, tır. Her şeyin geçesi tutuyor ben video yaparken. Isırdıysam o şekilde bekliyorum. O ses bitene kadar. Beklemeye çalışıyorum <laughs> diyeyim. Ondan sonra ağzımda bir lokma varsa yutmuyorum. Ağzımda tutuyorum. Donuyorum. Yani o ses gidene kadar ben de donuyorum olabildiğince. Becerebildiğim kadar. Bazen beceremiyorum. Oradan kesmek zorunda kalıyorum. Öyle olsun istemediğim için, video akışı bozulmasın istediğim için tamamen o gürültü geçene kadar donuyorum. Mislina da bunun farkında olmadığı için Mislina'yı uyarıyorum. Isırıyoruz, bekliyoruz. Yemeğe devam etmiyoruz diye. Tabii çocuk ne bilsin, ne anlasın A S M R'ın zorluğundan.
Mochi de geliyor.
Kurban olurum ben size. Size yaradana. Nasıl güzel çocuklarım var. Al. Al. Bu arada ben tabii <laughs> odada Mochi ile Zeyno vardı o gün. Tavuk kokularını, et kokularını aldıkları için yanıma duruyorlar. Ve ben biz bir şey yerken böyle dilencilik yapıyorlar. Hatta Zeyno hır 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 diye sesler falan çıkartıyor bana, güzel görünecek ya. <laughs> Arada onların da gönlünü ediyorum. Hani en azından yiyip yemeyecekleri bir şey olduğunu bilsinler. Çünkü yiyecekleri bir şey zannedip daha çok e, ses çıkartıyorlar sevimli olmak adına. E, yemeyecekleri bir şey olduğunu anlayınca da benim başımdan gidiyorlar. Başka yerlerde uyuyorlar.
<clears throat> Adana'yı özlemişim biraz.
Bu videoyu izleyenler, özellikle dikkatli izleyenlerin gözünden kaçmadı. <laughs> Ben hani çok çeşitli yemek olduğu için zaten bu tahtaya sığmayacağı için Adana'dan bir, bir, bir tane almıştım. Bir de sanırım değil mi? Büyük bir tane almıştık. Mislina <laughs> Adana'yı özlemişim diyor orada, farkındaysanız. Özlemiş belli. Ben sadece şu kadarcık bir lokma aldım Adana'dan. Şu kadarcık. Tamamını Mislina yedi. <laughs> Hatta videonun altında yorumlar vardı. Birazcık da annene bıraksaydın Mislina. <laughs> Adana'yı özlemişim biraz dedi, hepsini kendi yedim. <laughs> Keşke iki tane alsaymışım dedim açıkçası. Hala da Adana, Adana, Adana diye sayıklıyordu.
Bir şarkı var mıydı öyle?
Yanıyorum, yanıyorum, ah yanıyorum, yanıyorum.
Yanıyorum, söndürelim. <laughs> İki tane şu an.
<laughs> Mislina orada yanıyorum diye bir şarkı vardı. Yanlış mı hatırlıyorum dedi. Ben hemen patlattım bir tane. <laughs> Mislina ile yaptığımız videolar A S M R'dan ziyade çok eğlenceli geçiyor. Çok komik geçiyor bizim için. Yani biz arka tarafta çok gülüyoruz, eğleniyoruz açıkçası. Ay yanıyorum, yanıyorum.
Söndürelim. <laughs> İki tane şu var.
<laughs> Ay, bana haram geceler. <laughs>
Şey var, yanıyorum söndürelim.
Aa, bir de o var değil mi? Tabi tabi çıktı ateşim indirelim.
Ateşimi indirelim mi?
Tabi tabi. <laughs>
Onu anneannemden biliyorum.
Mislina da patlattı bir tane, dayanamadı. <laughs> Dur, kalabağımız eksiktir. <laughs> Gecenin bir saatinde. Biz A S M R videolarını gece çekiyoruz biliyorsunuz, sessiz olması için. Ee, şöyle bir sıkıntı oldu. Eskişehir'de e, kalabak suları biliyorsunuz, şurada damacana sular alıyoruz. Bu kalabak marka alınıyor. Eskişehir'de herkes öyle yapıyor. Suları da belediye dağıtıyor. Onun da bir müziği var. Şu duyduğunuz müzik onun müziği. Ama gece dağıttı. Çünkü bir sıkıntı vardı son zamanlarda. Damacana değişimleri yapıyorlarmış. O yüzden e, alakasız zamanlarda, alakasız günlerde su dağıtımına çıktılar. Tam da öyle bir zamanda, <laughs> tam da A S M R çekerken gecenin bir yarısı kalabak su sesi. <laughs> Eskişehir'de olanlar bilir. <laughs> Dur şeydeki A S M R videosu izleyenlere şeyi dinletelim. Kalabak suyu sesi. <laughs> Bu Eskişehir'e has bir ses. <laughs> Eskişehir'i özleyenlere gelsin. Vay be Adana, vay be K F C, nelere kadirsin. <laughs>
Sırf onların ikisi var diye buradayım şu an.
Acı videosu yapacakken aslında Mislina'nın dahil olma planı yoktu açıkçası ben e, sunumu hazırlarken. Sonra sunumu hazırladıktan sonra çok gözüm korktu. Yani biliyorsunuz çok acıyla aram yok. Şimdi dedim videoyu nasıl yapacağım, perişan olacağım, çoğunu yiyemeyeceğim. Bir de çok geldi bana. Ya nasıl olacak falan, hani hiç keyifli olmayacak diye düşünüyordum içimden. Sonra dedim ki Mislina, <laughs> onu nasıl kandırabilirim? Tabii ki de Adana kebabı ve K F C'yi kullanarak kandırdım Mislina'yı. O yüzden Adana ve K F C var diye buradayım diye söyleniyor bana. <laughs> Bekleyince daha çok oluyor, acele et.
Oh.
bir, iki, üç.
Anam au.
Acı sos bazen iyi vuruyordu ama çabuk geçiyor. Doğruya doğru. Midem artık köpürüyor. Gur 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 vur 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 yapıyor. <laughs> Acı şeyler geldikçe çok fenaydı ama iyi ki Mislina vardı. Hem çok keyifli geçti hem de hiçbir şey kalmadı. Sırada bıldırcın videosu. Of, bıldırcın videosu.
Düşünmeyeyim, düşünmeyeyim diyorum, düşünüyorum hayvanı. Niyeyse. <laughs> Çok küçük ya, ondan kıyamadım. <laughs> Bıdıcı videomun altına da bu tarz yorumlar geldi. Ya abla kuş değil mi o, niye yiyorsun diye. Ben yiyemem şeklinde. Ben de yiyemedim. Yani çok canım sıkıldı. O böyle küçücük minicik bir but, küçücük bir but, butu var böyle. O bacaklarını böyle ağzıma sokup çıkarmam zoruma gitti. Çok üzüldüm. Düşünmeyeyim diyorum. Hani yiyor insanlar, düşünmeyeyim diyorum. Ama video benim için tamamen işkenceydi. Gözümde bıldırcınlar canlandı. <laughs> Duyuyor musun? Şu bacaklara bak. Yani iki gıdım et için yorulduğuna değmez. Yazık yani hayvana. <laughs> Bıraksınlar uçsunlar hayvanlar. <laughs> Bence de. Bir insanın o bıldırcından yiyip doyabilmesi için en az on tane yemesi lazım. Yazık ya, yazık yani, tavuk ye daha iyi. Bu küçücük hayvan, ne gerek var? Bu olay bende yengeçte de olmuştu. Pavurya mıydı aldığımız yengeç? Abi, hayvanı öldürdüğüne değmez ya. Şu kadar toplasan et çıkmıyor içinden. Şu kadar. Yazıktır. Bırakın yaşasınlar. Gerçekten çok zor ve azıcık yani eti. Bak. Bunun da ladesi. Yazık ya. Küçücük. <laughs> Lades kemiği çıktı. Onda bile üzüldüm. Minicik bir lades kemiği. Şu kadar lades kemiği mi olur ya? Kıyamam şu kadar bir lades kemiği. Bir daha yemem, bir daha da almam ama. <laughs> Sizde de öyle olmuyor mu? Ben çok üzülüyorum bu tarz durumlarda. Yani gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi dünya mantıları. Sus! <laughs> Bu benim tipik sesimdir. Patron yan odada olduğunda bana sesini duyurmak için sürekli bağırıyor. Bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor. Ben de patrona bu şekilde sus dediğimde patron tak susuveriyor. <laughs> Yani evde kediler varken A S M R çekmek aslında çok zor. Çok zor. Gerçekten zor. Yani Allah'tan üst kat komşu, yan kat, yan komşu falan yok yani. Alt komşu falan. Öyle olsa daha da zorlanacak. Zaten otobüs, kamyon, araba sesinden gecenin bir saatini çekmek zorunda kalıyorum. Kedilerle de böyle baş ediyorum.
<laughs> Sus deyince susuyor ya. Ay Allah, bir gülme geliyor bana.
<laughs> Sus dediğimde sus dememden anlıyor. İnsan gibi. <laughs> Kendi de yanımda şu an. Değil mi patron? Patron. Değil mi aşkım? Oh, yerim seni. Tabii ben kulaklık kulağımdayken o şekilde bağırıyorum artık. Alıştım. Alıştım yani. Şimdi de bronz yiyecekler.
Ay. <coughs> Tövbe tövbe, boğazımda kalıyordu. <laughs> Bu da boğulacaktım kameraların karşısında. <coughs>
Bir şey yerken içerken elbette oluyor bu tarz şeyler. Diyorum ki bazen oluyor böyle kameralar karşısında. Yani kayıt esnasında insanlar ölüyor. <laughs> Öyle bir şey olacak <laughs> diye korkuyorum. <laughs> Bazen sıkılıyorum tabii, videolar uzun sürüyor ya. Bir de yemekten yoruluyorum, bekliyorum. O süre zarfında kendi kendime öyle modumu yüksek tutmak için kendim çalıyorum, kendim oynuyorum.
Çok iyi, çok. Kendi kendime nazar ettim ya.
Kazalar, kazalar.
Keşke Roko'yu sona bıraksaydım. <laughs> Bu gerçekten kötüymüş ya. Ben bunu bitiremem.
Goş dondurmaları. Goş dondurmalarının son yediğim dondurma Bravo'lardan bir tanesi gerçekten çok kötüydü. Orada da şeye söyleniyorum. Roko güzel, Bravo kötü. Keşke Roko'yu sona bıraksaydım da ağzımın tadı güzel kalsaydı. Bu hesaplardayım. <laughs> Tabii kamera arkasında kim var? Elbette Mislina. Kalanlar ona. <laughs> Şimdi de her şey karamel mi?
Ne gülüyorsun oğlum? Ben bunlar çıktığında ilkokuldaydım ve çok sevinmiştim. Şey de çok güzeldi. Şarkısı ve reklam filmi. Hey Miss Bon, kahveli karamel, hey Miss Bon, çak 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 lezzetli sen de ye.
Hatırlayan var mı? Miss Bon, Miss Bon reklamını. Çocukluğum nasıl bir hafızama kazınmışsa gördüğümde hemen bu şarkı çınlıyor kulağımda.
Oha. Oha, ne olmuş bu Dido'ya? Oha, bozuk mu? Ya tamperinde bir problem olmuş.
Marketten aldım. Ülker Dido. Berbat çıktı paketleme. Hani sadece şey değil, temperinde problem olsa görüntüsü böyle beyazlar okey de bu patlamış çatlamış böyle bir tuhaf olmuş. Ağzımı bile sürmem dedim, sürmedim.
Hatta şurada bir patlama olmuş durum oluşmuş şurada. Ben böyle hayal etmemiştim bunu. Daha büyük bir cips hayal etmiştim. Bunu küçük. <laughs> Gerçekten daha büyük hayal etmiştim. Abi çok gösterişsiz. Hem de hepsi aynı boy değil. Aya. Aa, bu firmalara ne olmuş? Yamuk, aynı boy değil. Ay, hiç beğenmedim. <laughs> <laughs> Böyle olmaz.
Bazı ürünleri ben de biliyorsunuz sizinle ilk defa deniyorum. Bu da onlardan biriydi. Şölenin de sanırım cipsleri böyle. Ben o cipsleri daha büyük zannediyordum. Yurt dışında da var ya hani böyle daha büyük büyük güzel. E, bizimkiler çıktı şu kadar. Hem de birbirinden farklı yamuklar falan. O yüzden söyleniyordum birazcık. <laughs>
Biz buna ne kadar para verdik? Bir sürü para verdik ha. Saçma sapan. Neyse.
Para verme mevzusu. Hassas nokta. Çünkü birçoğunuzun tahmin edeceği üzere çok para harcıyoruz A S M R videolarında, yiyeceklerde, yemek videolarında. Hem de hala karşılığını alamıyorken. O yüzden de zoruma gidiyor. Öyle söyleniyorum.
Tadı güzel ama dişe yapışıyor. Dişime bir şey olursa şölen tazminat açacağım dava. <laughs> Dişlerimi yaptırsın. <laughs>
Dişlerim önemli. A S M R videosu yapıyoruz. Önemli tabii. Ayrıca biliyorsunuz ki şu şeyden sonra tekrar açıldım diş poliklinikleri devletin, bilmiyorum koronadan dolayı kapanmış, tamamen özele gitmek zorunda kalıyorsunuz. Dişime bir şey olmasın diye titizleniyorum. Çünkü her şey ateş pahası. O yüzden şölenin cipsini yedikten sonra böyle dişine bir şeyler yapışıyor ve çektiriyor. O da dişimi acıttı. Ben de dedim öyle işte tazminat davası açarım. Böyle kanıtlı olsun diye. <laughs> Ne yapayım? Ne yapayım? Hep giden hep giden nereye kadar?
Her yerde gofret. Her yerde gofret. Kimin bu gofret? <laughs> İğrençleştim. Ama bak tatlı yedim. Keyfim yerine geldi. Fazla keyfim yerine gelince haliyle öyle oldu. Bunlar da galiba bu tarz bir etki var bak.
Bazen kendimde bunu gözlemliyorum ve buna inanıyorum artık. Tatlı bir şeyler yediğimde çok keyfim yerine geliyor. Böyle çakır olursun ya, öyle oluyorum. Çok hoşuma gidiyor. Sanırım vücudumda böyle bir tepkimeye sebep oluyor. O yüzden de böyle eğleniyorum kendi kendime. Ve dondurmalar katlar.
Pastası olsun. Ay. Suratıma patladı. Oğlum burada patladı, suratıma patladı. Tövbe tövbe, hadi gözüme kaçsaydı. <laughs> Bu da bir ilginç bir şey ya. İnsanın suratına patlar mı patlayan şeker? Manyak mı?
<laughs> Dedim ki birazcık böyle ses olsun. Dondurmanın çok sesi yok biliyorsunuz. Ben de patlayan şekeri dondurmaya serptim. Durduk yere oradan büyük bir parça patlayıp suratıma vurdu. Gözüme girecekti. <laughs> <laughs> Onun şaşkınlığıyla. Ah, çok Allah'ım ne kadar çok geldi bunlar bana ya. Hepsini ama hepsini yiyebilecek gibiydim. Çünkü video çekmeye başladığımda gece on bir. Ve ben anca işlerimi bitirmiştim. Ve hiçbir şey yememiştim. Midem ağrıdı. <laughs> yirmi dört saati de geçti açlık durumum ama işlerimi bitiremedim. Şuraya da oturduğumda ne kadar yorgundum ama dinlendim. İyi geldi. Valla bunlar da çok geldi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben sizler için bu tarz kamera arkalarını biriktiririm. Tabii ki isterseniz. Devamını. Devamını istediğinizde aşağıya yorum olarak belirtmeniz yeterli. Bunları da iyi ki fırında yapmışım. Bundan sonra fırında yaparım. A S M R videoları hariç. Çünkü A S M R'da çıtırtı benim için önemli. O zaman videoyu burada bitirelim. Çok uzun oldu. Bilmiyorum artık montajı ne kadar sürecek. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Keyif aldıysanız lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı ve beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın tatlışlarım. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.